Herkese merhabalar. Bugün sizlere kuruyemiş alerjilerini anlatmak için buradayız. Kiminle? Alerji diyetisyeni Aysu Onur ile. Hoş geldin Aysu.
Hoş bulduk Ahmet Hocam.
Evet, Aysu'yla niye anlatıyoruz? Kuru yemişe başlıyoruz.
Kuru yemiş alerjileri.
En sık olan kuruyemiş alerjileri deyince neler aklımıza geliyor?
Kuru yemişler deyince badem, fındık, e, ceviz gibi, leblebi gibi kuru yemişler aklımıza gelebilir.
Şimdi bunlar da kuruyemiş alerji deyince aslında en sık fındık aklımıza gelmiyor. Çünkü fındık alerjileri en sık. Bunun dışında fındığa diyelim alerji çıkmışsa genelde beraberinde ceviz alerjileri de oluyor. Antep fıstığı, kaju, akraba. Antep fıstığı çıkınca kaju da hemen yanında çıkıyor. Akraba bunlar. Antep fıstığı, kaju alerjileri çıkıyor. Bunun dışında bakıyorsunuz ilerleyen dönemde ilk başta çıkmıyor ama badem, daha sonra bademe karşı alerji çıkıyor. Bunların gerçekten alerji mi değil mi diye de bunları da anlayabiliyoruz artık ve kuruyemiş alerjisi varsa da bunların bir kısmında da tohuma karşı susam, haşhaş gibi, karabuğday gibi tohumlara karşı alerji çıkma ihtimali yükseliyor ve baklagillere, özellikle yer fıstığı, soya gibi baklagillere de alerji çıkma potansiyeli yüksek oluyor. Ama bugün kuru yemişleri konuşacağız. Ve kuru yemiş alerjisi olduğu zaman bazı belirtiler var. Özellikle yediğimiz zaman dilde, dudakta şişme, yedikten bir, bir iki saat içinde şişmeler olabiliyor. Vücutta kaşınma, kızarma, küçük çocuklarda egzama ile kendini gösteriyor. Ve anne yediği zaman anne sütünden geçiyor. Küçük bebeklerde kakasında sümüklenme, kan yapabiliyor. Gaz ağrıları, tedavi cevap vermeyen gaz ağrıları, kabızlık, tedavi cevap vermeyen pişik gibi problemlere de neden olabiliyor. Özellikle hayatı tehlikeye neden olan en önemli besinlerden bir tanesi de kuru yemişlerdir. Ağaçlı kuru yemiş grubuna giriyor ve sıklıkla fındığa karşı, cevize karşı ve Antep fıstığına karşı ciddi reaksiyonlar olabiliyor. Peki bu kuruyemiş alerjisi nasıl teşhis koyuyoruz? Özellikle ciltten deri testi veya kandan alerji testi, detaylı moleküler alerji testleri yapılabiliyor. Moleküllerine kadar bakıyoruz. Bazen çünkü ağaçlardan polen alerjisi oluyor. Çapraz reaksiyondan dolayı kuru yemişlere alerji gelişebiliyor. Bu kuru yemişlerin gerçek bir alerjisi mi yoksa ağaç polenlerinden gelen çapraz reaksiyon mu ayrılması önemli. Çünkü ağaçlardan gelen genelde çapraz reaksiyona bağlı alerjilerde çok ciddi alerjiler genelde olmazken kendine bağlı alerji, içindeki proteine bağlı alerjilere bağlı çok ciddi alerjiler karşımıza gelebiliyor. Bazen çok hafif diye geçiştirmeyelim. Testlerde hafif çıksa bile ciddi reaksiyonlara neden olabiliyor. İçindeki hangi proteine bağlı hassasiyetin olduğu çok önemli. Bazen alerji testleri negatif çıkar ama çok yemenizden dolayı bağırsağınızda hasar oluşturup geçirgenlik artırarak da antikor oluşturup vücudumuza yine zararlar verip kronik hastalıklara neden olabilir diyoruz ve Tedavide de özellikle antihistaminikler kullanılabiliyor. Bazen de adrenalin otoenjektörü yanımızda taşımamız gerekiyor. Ciddi reaksiyonun ne zaman nerede karşılaşacağı belli olmaz. Bazen aileler az bir şey yedi problem olmadı diye her zaman vermeye çalışıyorlar ama unutmayın bazen hafif belirti verir, bazen hayatı tehlikeye sokan alerjik şoka neden olabilir. Ama unutmayalım, besin alerjisinde, kuruyemiş alerjiniz varsa artık çaresiz değilsiniz. Anti-I G tedavisiyle beraber alerji aşılarıyla, yani çok azar azar miktarda dilinin altına vererek artık aşı tedavisiyle tedavi edilebiliyor. Bir yaşından sonra da bu tedaviye başlanabildiğini unutmayalım. Ve diyet deyince tabii ki aklımıza alerji diyetisyeni geliyor. Diyetinde nelere dikkat ediyoruz? Acaba bunu yemesek çok şey kaybeder miyiz? Bu kuru yemişleri tüketmeyince ne gibi problemler oluyor? Ne gibi faydaları var da? Bunları güzelce bir anlatalım. Ne gibi faydaları var kuru yemişlerin?
Genelde yağdan yüksek besinler oluyor. Omega üç, omega altı yağ asitlerinden zengin oldukları için bunlara denk besinlerle değiştirebilirler. Örnek veriyorum, kahvaltılarında ceviz yerine zeytin yiyebilirler. Yani iki tam ceviz beş altı zeytine denk oluyor. O zaman hani dört ceviz yerine on zeytin yiyebilirler diyebiliriz.
Diyorum zeytin, yani kuru yemiş yememekle hayatın sonu değil. Merak etme, kuru yemişlerin öyle illaki yenilmesi gereken, bunun içindeki vitaminleri, mineralleri almayınca şöyle problem olur diyebileceğiniz bir şey yok. Bir şey kaybetmezsiniz. Ama bir kuru yemişe karşı alerjiniz varsa unutmayın. Susamada alerji çıkabilir. Haşhaşa da çıkabilir, karabuğdaya da çıkabilir, yer fıstığına, bezelyeye, nohuta, soyaya çıkabilir.
Evet.
Yani bunlara karşı da alerji olma potansiyeli yüksek demektir. Bunları da unutmayalım, detaylı bir şekilde değerlendirmenizin gerektiğinin bir işaretidir kuruyemiş alerjisi ve alerjik şok riski var mı yok mu değerlendirilmesi önemli. Diyet yaparken başka nelere dikkat edelim?
Genel olarak evet diyetimizden çıkarıyoruz ama başka bir şey aldığınızda paketli ürün tabii ki tüketmenizi önermiyoruz ama eğer ki karşılaştınız et, besin etiketi okumanızı öneriyoruz. Hemen arkasına çevirdiğimizde zaten eser miktarda Antep fıstığı, kaju, fındık içerir yazıyorsa hemen onu bırakıyoruz. Çünkü onlar da eser miktarda bile tüketmemiz gerekiyor.
Evet, unutmayalım, bakın paketli gıdaları tüketmemeye gayret gösteririz. Çünkü bağırsaklarımızı bozan en önemli sebeplerden bir tanesi de paketli gıdalar. Çünkü hoş görünsün, güzel görünsün diye emülgatörler kullanılıyor. E bunlar da bağırsağımızı bozuyor. Bağırsağı bozunca ne oluyor? Alerjik hastalıklar ve kronik hastalıkların, özellikle diyabet gibi, tiroid hastalığı gibi hastalıkların da ortaya çıkmasına neden oluyor. Onun için paketli gıdada illaki tüketeceksek de içeriğini okuyalım. Eser miktarda da olsa yazmak zorunda. Kuru yemiş var mı yok mu değerlendirelim. Alerjik olduğumuz kuru yemiş, ona göre dikkat edelim diyoruz ve başka e, neler önerebiliriz bunun dışında?
Bunun dışında alternatif olarak eğer ki ara öğünlerde normalde kuru yemiş yiyorlarsa kara buğday patlağı, mısır patlağı tüketebilirler. Genelde galeta gibi besinleri yine öneremiyoruz. Onlarda da eser miktarda yine bulaş riski olduğundan dolayı olabildiğince güvenli besinlerin tüketimini öneriyoruz.
Yani testlerinizde eğer baklagillere karşı alerji çıkmamışsa mesela yer fıstığı tüketebilirsiniz. O da herkes kuru yemiş sanıyor zaten, onu tüketebilir belki.
Evet.
Çünkü bunlar farklı gruplarda, farklı şeylerde ama onlara da alerji çıkma potansiyeli olduğu için onlara da test yapılmasında fayda var diyoruz. Ve bunun dışında özellikle karabuğdaya karşı, susama karşı alerji potansiyeli olduğu için tahin tüketmemeye, tüketmeden önce bir testi detaylı olarak susama karşı alerji olup olmadığını bilmekte fayda var diyoruz.
Evet.
Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyoruz ve bundan sonraki videolarımız için neler önerelim?
Sağlıklı günler diliyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz bu bilgilerden faydalanabilirler. Herkese iyi günler diliyorum.